Nedir o? Evet, bedel ödeyeceksin. Hiçbir ödül bedelsiz değildir. Şimdi Allah peygamberinde bozmadığı o kuralı neden bende bozsun ki? Öyle ben hacca geldim, Umre'ye de geldim, namazlarımı da kılıyorum. Artık ders çalışmama gerek yok. Üniversite imtihanları benim için çantada keklik mi? Hayır. Alın teri, az önce otobüste gelirken aktif iyi olacaksın. Eğer iyi yatarsa iyilik de yatar. Aktif iyi olacaksın. Kötülük meydan buluyorsa bugün pasif iyilere teşekkür borcu var demektir. Ve korumadık. Yaşlı Nebi oraya çıkmak zorunda kaldı. Halbuki Allah-u Teala Miraç'ta onun altına verdiği o burayı verirdi, hemen zıt Medine'ye varırdı. Ama 9 gün 54 kilometre yürüdü Allah Resulü, o yaşlı Nebi. 54 kilometre yürümek zorunda kaldı. Kuralı bozmuyor Allah. Evet, duanın fiili yönü, aktif olacaksın. Bedel ödeyeceksin, mücadele vereceksin, plan yapacaksın, program yapacaksın, çalışacaksın, silahsa silahını üreteceksin. Neyse onu yapacaksın, yani bedel neyse, yatarak yok. Bugün son yüzyıllarda İslam ümmetinin içerisine girdiği en büyük vehamet budur. Budur ve bunu bize yedirdiler. Ve biz de bu oyuna geldik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 3-4 gün kaldılar mağarada, ondan sonra bakın mağaranın ağzına kadar geldi. Dedi ki iz sürücü, ya uçup gittiler ya da şu kayanın altına girdiler. Vallahi şöyle eğilse, eğilse baksa ikisini de görecek. Öyle mağara derken koca mağara değil. Taşın altında ama göstermedi Allah. Evet. Sevr'in tepesi, şu ifadeyi de kullanayım. Sevr'in tepesi bak Mekke'nin en yüksek dağıdır. Bittim noktasıdır dostlar. Bittim noktasıdır. Bittikleri yerdir. Ha, biz inancımız gereği şuna inanırız. Ve inanmak zorundayız. Sizin takatinin bittiği yerde Allah'ın yardımı başlar. Ama biteceksin. Böyle yattığın yerden değil. Bittiğini de Allah görecek. Bittim dediğin an Allah'ın yardımı başlar, o zaman başlar. Rabbim bu bilinci bizlere nasip eylesin. Ve dostlar, hicret sadece bir beldeyi terk edip de başka bir beldeye gitmenin adı değildir. Bugün bizim hicretimiz, madem ki geldik, madem ki fikir inkılabı uyanacak, peki nasıl bir tasavvur olsun? Bizim hicretimiz ne olmalı? Evet, bugün hani geçen gün söyledik, reklam arasında sıkıştırılan namazlar dedik ya. Bugün biz inanın bir odadan bir öteki odaya geçmenin hicretini bile yaşamakta güçlük çekiyoruz.
Bugün kötü sözden doğru söze geçiş bir hicrettir. Yalandan hakikate geçiş bir hicrettir. Namazsızlıktan namazlığa geçiş bir hicrettir. Kin, nefret, haset, fesat duygularından kardeşlik duygularına, şefkate, merhamete, vefaya geçiş bir hicrettir. Her kimin üzerinde Allah'ın razı olmadığı bir tasavvur, bir anlayış, bir düşünce, bir eylem varın hicretidir. Rabbim bu hicreti yaşamayı bizlere nasip mu olmamızı isteseydi derdi. Biz ne yapacağız? Allah haram kılmış, yasaklamış, bütün haramları içine koyacağız. İblise ne dedi? Emir verdi. Bütün emirleri de oraya koyacaksın. Allah'ın iki emri var. Ve bu emre uymadığı için şeytan lanetlendi mi? Allah-u Teala onu lanetledi. Arkasından şeytan ne yaptı? Hz. Adem Aleyhisselam'ı aldattı. Nasıl aldattı? Ben şahsen kürsülerden duyduğum için şu enkaza parmak basmak isterim. Hangi enkaz? Şu demir. Şeytan, bilmiyorum siz duydunuz mu? Hz. Adem Aleyhisselam'a geldi, yaklaştı. Bakın yaklaşırken de ne diyor? Ey Adem, gel şu yasağı çiğne, Allah'a bir isyan etme diyor. Bakın şeytan bize de aynı şekilde geliyor dostlar. Taktik aynı taktik. Mükemmelleşme adına. Bu meyveden yersen mükemmelleşeceksin. Melekleşeceksin. Cennette ebedi kalacaksın. Bak altına iyilik koyuyor. Yani cehenneme giden yolun üzerine güzel şeyler seriyor. Halbuki öyle değil. Yasak mı yasak, bitti. Allah neden yasakladı? Neden yasaklarsa yasak. Hükmü koyan Allah bitmiştir. Allah'ın konuştuğu yerde başka hiç kimsenin sözü düşmez. Allah konuştuğu yerde peygamberlerine de söz hakkı vermemiştir. Ve Hz. Adem Aleyhisselam'a yaklaştı, buraya dikkat edin. Yaklaştı, onu aldatamadı. Gitti Havva'yı aldattı. Havva ile de Adem'i aldattı. Bunu duyanınız var mı? Duydunuz mu? Peki öyle mi? Peki öyle mi? Bu da Hristiyan kültüründen geçmedir. Onun için Avrupa bugün de aynıdır belli zihniyetleri. Çok affedersiniz, ahırda atına verdiği değeri kadına vermemiştir. Bakmayın onları siz özgürlük nakaratları attıklarına. Öyle değil. Kur'an ne diyor Kur'an? İkisi birden ona yaklaştı.
Allah'ın ikisi birden ona yaklaştığı dediği yerde kalkıp da Havva'yı aldattı, Havva'yla onu aldattı. İki ayarlara girmeye gerek yok. Bu enkazı bir kere tasavvurlardan silelim. Böyle bir şey duyarsanız müdahale edin. Kur'an öyle demiyor. İkisi birden. Peki ne yaptı? O da Allah'ın bir emrine uymadı değil mi? Allah-u Teala onun iyilikle, samimiyetle, mükemmelleşme adına da olsa o tuzağa düşmesine kalkıp da ey Adem biz sana yeme dedik ama sen şeytan bu iblis bu namussuz seni aldattı. Bu seferlik affedelim mi dedi? Hayır. Çıkın cennetten. Çıkardı. Ve tabi çeşitli rivayetler var. Hazreti Adem Aleyhisselam indi Kuş Dağları'na, Havva anamız Cidde taraflarına diyenler olduğu gibi ikisi birden Arafat'a indi diyenler de var. Orası da o kadar önemli değil. Bize bakan mesaj ve ne oldu? Geldiler burada yıllarca, kaç yıl bilmiyoruz. Gözyaşı döktüler. Kur'an'daki duası neydi Hazreti Adem Aleyhisselam'ın? Allahümme Rabbena zalemna. Ben nefsime zulmettim. Allahümme Rabbena zalemna. Ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Hata işledim. Kusur işledim. Eğer beni bağışlamazsan ben hüsrana uğrarım, ben zarara uğrarım. Ne olur beni affet. Bu duayı ve Allah-u Teala bu duayı bize taşıdı. Kıyamete kadar da bu taşınacak. Yani demek ki Allah-u Teala bizim bu duayı yapmamızı istiyor. Ya duayı da bize Allah öğretiyor ya. Bu kadar beleş bir iman. Duayı da yani siz süre kalmaya başlayacak. Hele son 6 yıl artık Hazreti Hatice de bekliyor zaten yani şeyi. Hazreti Hatice validemiz şimdi az önce onu dedi otobüste gelirken elden ele, ekonomik olarak elden ele bunu Muhammed'e götürün diyecek. Mekke'den buraya kadar yan yana insan dizecek kadar ekonomik güce sahip olmasına rağmen kendisi getirecek. Mal benim, servet benim, mülk benim demiyor. Bekliyor zaten. Ve vahiyle tanıştıktan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine yukarıda bir kayanın altında, mağara derken öyle kocaman bir bölüm değil yani. Kayanın altında göklerin emini Cibril-i Emin ile yerlerin emini Muhammed-i Emin burada birleştiler ve o gece, vahiy indiği geceye biz ne diyoruz? Evet, o gece hangi geceydi? Kadir Gecesi. Şimdi dostlar, Ramazan'dan önce Recep ve Şaban ayları değerli midir? Değerlidir. Değerini nereden alır? Ramazan'dan alır. Ramazan değerini nereden alır? Kadir Gecesi'nden alır. Kadir Gecesi değerini nereden alır? Kur'an inmeye başladı. Ne diyor Allah-u Teala? Elfi şehr, 1000 aydan daha hayırlı. Şu soruyu soruyorum. Dikkat edin. Kur'an O gece 1000 aydan daha hayırlı olduğu için mi Allah o gece Kur'an'ı indirdi? Yoksa o gece Kur'an indiği için mi Allah o geceye değer verdi? Hangisi? O gece o güne kadar normal sıradan bir geceydi. Yani o gece 1000 aydan daha hayırlı değildi. Ama değil mi ki o gece Kur'an inmeye başladı? Allah o geceye hayrun min elfi şehr, 1000 aydan daha değerlidir diye bereket verdi. O zaman şu mesajı alalım mı? Kur'an'ın indiği yerde bereket vardır. Kur'an'ın indiği geceye bereket veren Allah, o Kur'an kulun aklına inerse bereket olur mu olmaz mı? O Kur'an kulun yüreğine inerse, ya o Kur'an kulun eylemine inerse, o kulun ticaretine inerse, o kulun ekranına inerse, o kulun hukukuna inerse, az önce sözde bahsettik, muamelatına, hayatına, ticaretine, kanununa, hukukuna, anayasasına inerse bereket olur mu olmaz mı? Bunu alıyoruz. Vallahi tarihin geçmişine baktığımız zaman, ne zaman ki vahiyle inşa olduğumuz, yani Kur'an'ın hayatımıza indiği, kanununa hüküm olarak indiği dönemlerde bir, yeryüzünde tarihin açağına, yatağını açan güç bizim gücümüzdü. Kıta ötesine uzanan, yetimin başını okşayan, fakirin sofrasında aş olarak uzanan el senin elindi. Tarihe yön veriyorduk. Ne zaman ki Kur'an'ı yaldızlı torbaların içerisinde süs eşyası gibi tutmayı marifet sayar hale geldik. Yani Kur'an'ı hayatımızdan çıkardık. Allahu Teala yardımını çekti aldı. Dün tarihe yön veren biz.